Bizden bir zarar gelecektir, bilesin! Ispatı kolaydır! Bunlar haram yer, benim itlerim haram yemez! Ispat dedim Pir Sultan! Ispat edemezsen, bil ki başın gövdene ağır gelir! Ya ispat edersem? Ispat edersen serbestsin Pir Sultan! As adamlarımıza buyruk verin! Gitsinler, iki tepsi aşk getirsinler! Biri helal olsun, biri haram! Tez gereğini yapın! Nereden çıktı bu ihtiyar bunak? Niye çağırdılar sanki? Haklısın efendi! Kötüye gideriş! Haklısı. Haklısın! Eh! <laughs> <laughs> emriniz vekile, aşhan değse gelir vali hazretleri, biz de birini yeriz. İzâ ve lakin banazdaki itler, sıvaz ancak üç günde vasıl olur ki, <laughs> bu deme kadar aşlar kokmuş olup, itlerin yemesine el vermez. Bir sultanın oyununa gelmiş oluruz ahval bu mümal üzere gelişirse. <laughs> Seninkilerin kulağına varmadan benimkiler duyar. Seninkiler bir hile düşünmek için gözlerini yumup açana dek... ...benimkiler burada olur. Destur. Huuu! Benimkiler hazır. İsterseniz önce sizinkiler buyursun vali hazretleri. Buyurun kadı efendiler. Sinideki aşlar sizi bekler. Yeter! Yerinize çekilebilirsiniz! Yeter dendi! Kalkın! Şimdi seninkiler gelsin! Hay Allah! Haydi! Haydi! Hazırız Ali Paşa ve ben tanık olmuşuzdur ki... ...yediğiniz haram olan sahandı. Pir Sultan'ın itleri ise harama yanaşmadılar. Bize de Yavuz Sultan Selim Han tarafından tevdiye evet. edilen... ...Sivas sancağında 30 yıldan beri... ...görerek ve bilerek haksızlığa taraf olmadık ve de yalan söylemedik. Sözümüzü tutar ve Pir Sultan'ın serbest bırakılmasını isteriz. Gidi münkir, bizler haram yemedik. Batın olup gördüğümüz demedik. İkrar birdir dedik, geri dönmedik. Güdülürüz, çobanımız Ali'dir. Bize yol görünmüştür gayri. Dergahımız Ali kardeşlerimize, köpeklerimiz de sana emanettir kul immet. Ev erkanına da selamlarımız ile. İşte erenlerim, Pir Sultan Abdal, sazıyla sözüyle yedi iklim dört köşeyi dolaşarak acı içindeki insanlara yaşama gücü aşıladı. Kuvak kuşu yere düştü ölmedi, düştü ölmedi dünya sultansı. yare gidem kısmet olmadı ağlama gözlerim Mevlam Kerim'dim Mevla Kerim'dim dedim şaha gidem nasip olmadı dedim pire gidem Ağlama gözlerim Mevlam kerimdir Ağlama gözlerim Mevla kerimdir Şir Sultan Abdal'ın Horasan'dan Urum elinden Macaristan'a kadar ünü dört bir yana yayıldı.